Merhaba, ben Ergün Oto Elektrik, Ergün Usta. Aracımız 2017 Audi A3. Müşterimiz anahtarların ikisini de kaybetmiş. Burada daha önce bir arkadaşa gitmiş Edremit'te. Buna yedek anahtar yapabilir miyiz demiş. Buna hayır, sadece servis yapar demiş. Aracın anahtarları kaybolmuş, bize ulaştılar. Biz yaparız dedik. Biz yedekten değil kayıptan iki tane anahtar yaptık. Birini yeni model istedi müşterimiz. Birini de yine orijinal görünüm istedi. Müşterimize hayırlı olsun, geçmiş olsun. Bu araç için ortalama 3 saat gibi bir vakit harcadık. Aracımızı tertemiz, güzel bir şekilde, zarar vermeden, orijinal bir şekilde çalıştırdık. Bu yeni görünüm kumanda yaptığımız. Bu da aracın orijinal kendi kumandası. Müşterimize hayırlı olsun. Tekrar geçmiş olsun. Aracımız bu şekilde çalışıyor. Herhangi bir arıza, herhangi bir şey yok. Sıkıntı yok. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin.